Hiç basmadan buradan kopyala butonuna basarak da arkadaşlar bu kodu kopyalamış olursunuz. Şimdi biz gelelim programımıza. Şu yayın anahtarı kısmına bu kodu
Oh shit. Ses var mı? Ses var mı? Lan ses var mı? Doruk, ses var mı? Ciddi mi? Çok böyle patlıyor mu yoksa normal mi geliyor? Tamam var da patlıyor mu? Yoksa yani böyle çok cızırdama, aniden yükselmeler var mı? Şimdi nasıl? Şimdi? Ama net geliyor değil mi ses? Anlaşılıyor yani.
O zaman şöyle. Şimdi nasıl? Bayağı düşürdüm çünkü şu an. Dur oğlum, ben bunu TikTok'ta yazayım lan. Hiç kimse gelmiyor. Ya oğlum şey yapamıyorum ya. Şu şurada kalsın. Şunu kapatıyorum, bu gidiyor. Allah. Şunu şöyle yapsam ama gidiyor yine. <laughs> Canı sohbet ver bana. O gayet normal oğlum çünkü telefonu şu an mikrofon olarak kullanıyorum ya. Bekle, ben şunu TikTok'ta da paylaşalım. TikTok, tik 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 TikTok. Spam atma, spam atma ne olur. Çok böyle gofi ses geliyor değil mi? Neyse. Ne yapak lan? Dinlemedim. Oo, mesaj.
Silêncio que
Dinle bana hemen dinleyin. Ya oğlum şu şurada kalamıyor mu? Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Oh no. He oğlum, biliyorum lan ben bunu. Bu çok güzel. Ya keşke YouTube'da şey olsa. Aa, Zori geldi, hoş geldin.
Keşke şey olabilse ya. Normal direkt sesli olabilsem. Kim geldiyse hoş gelmiş vallahi. Öyleyse devam ediyoruz o zaman. Şimdi TikTok yayını daha çok sarıyor. Evet, Ahmet abiye dediğim gibi böyle bir deneme. Eğer güzel değilse yine yarın TikTok'tan devam edeceğim ya. Çünkü burada ne sesli sohbet var ve zaten yarın doğrulanmış olacağım yine canlı yayın açarsam. Ay. Ne yapalım, ne yapalım. Bakalım açabiliyor muyum? Hala açamıyorsam kafayı yiyeceğim. Şu Goofy ah açılış animasyonu ne demeli? Sen de dersin. <laughs> Cidden. Aynen ya, canlı yayın yapın yani ama canlı yayın yapmama izin vermiyor. Şerreye bak. Canlı yayın yap, canlı yayın yap. Ama canlı yayın yapmama izin vermiyor. Ya bak yapamıyorum yine. Ya bak sohbet yok işte. Ya bak sohbet görüşme. Ya bak canlı yayın yapamıyorum. Ben süresi ama wrestling. Biraz daha fazla kişi gelsin ve ben süresi devam edeceğim. Kaynak ekle. Aa, kamera ekledim. Bakalım yapabiliyoruz mu? Canlı yayın yok. Yine yapamıyoruz. Yarın doğrulanacağım zaten ya. Burada şey olacak, böyle hayvan gibi mesajlar yapayım mı böyle? Şöyle hayvan gibi mesajlar olsun mu sadece? Düşünsenize chatte orada şok böyle büyüyor böyle. Ne zaman gireceksin kanka, neye? Ha Figma, dur gireyim gireyim. Ya git Allah'ın delisi ya. Git git. Figma.